3.
Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomda Hairinn Fatih Savaş demiyorum, bir değişiklik yaptım. Saç doktorunuz diyeyim artık. Saç doktorunuz Fatih. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Bu sabah bir yara izi paylaştım sizlerle. Gördünüz. Bu yara izindeki sonucu da tekrar hemen o fotoğrafın yanında paylaştım. Sonuç gördüğünüz gibi mükemmel. Şimdi bu sorular soruluyor. Danışanımız da sordu. Dedi ki ben ekim yaptıracaktım ama işte sizi gördüm, daha cazip geldi, yaptırdım. Bunu o düşündü ama mesela bunu düşünemeyen insanlar var. Şunu düşünüyorlar: ben ekim yaptırayım daha iyi olur. Ya bakın, ben Fatih'sem eğer ve ben saç simülasyonu uzmanıysam eğer, gerçekten bu işe gönül vermişim. Oraya ekim yaptırdığınız zaman tutmayacak. 6 ay bekleyeceksin, kanayacak, acısı var. Yani bunları topladığınız zaman o süreçle saç simülasyonunun vermiş olduğu sonucun süreci o kadar farklı ki. Bugünkü o yarısı kaç dakika tuttu biliyor musunuz? Kaç dakika sürdü daha doğrusu söyleyeyim. 30 dakika ya. 30 dakikada anında değişim oldu. Hangi işlemde bu kadar etkili ve net sonuca varabilirsiniz? Hiçbir işlemde. Ben şöyle de garanti vermek istiyorum arkadaşlar size. Ya kafanıza bir şey mi takıldı? DM'den bana mesaj atın, WhatsApp'tan mesaj atın. Sorun ya, gece 12'de olsa sorun. Ben size ücretsiz danışmanlık yapmaya da razıyım. Buradayım, Beşiktaş'tayım. Tekrar söylüyorum, çekinmeyin, yazın. Herkesi merkezimize bekliyorum. Sağlıkla kalın.